L G S sınavı sonuçları açıklandı. Öğrenciler istedikleri liseler için tercihlerini yapıyor. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Isparta'da mesleki gelişimin önemli ölçüde sağlandığı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bölümleri hakkında bilgi verdi. İtfaiye bölümünden elektrik elektronik bölümüne kadar birçok mesleki bölümün TOBB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde olduğunu belirten Başkan Çelik, L G S tercihini yapan öğrenciler Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni tercih edebilir dedi.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından L G S sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından öğrencilerimiz üç on dokuz Temmuz tarihleri arasında tercihlerini yapabilecekler. Günümüzde işletmecilerimiz ve sanayicimiz el becerisi ve beden gücünün yanı sıra teknolojiye ayak uyduran ve aynı zamanda da ortaya çıkan problemlere çözüm üretebilen kalifiye elemana ihtiyaç duyuyor. Bu bakımdan hem teorik hem de uygulamalı derslerde gerekli donanıma sahip olan ve her geçen zamanda çağın gerekliliklerine uygun olarak teknolojisini geliştiren Isparta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tercih yapacak olan öğrencilerimiz için büyük bir fırsat. Öğrencilerimiz diğer liselerdeki öğrenciler gibi tüm teorik derslerini en iyi şekilde okulda alıyor. Bununla beraber meslek bilgisi derslerini atölye, laboratuvar ve iş yerinde uygulamalı şekilde öğreniyorlar. Isparta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun olan öğrencilerimiz şüphesiz ki ara eleman değil, ticaret ve sanayi alanlarının aranan elemanı olacak.
Başkan Çelik ayrıca Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki bölümleri ve mesleki açıdan lisenin avantajlarını da anlattı.
Isparta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi için öğrencilerimiz L G S puanı ile itfaiye ve yangın güvenliği alanını seçebiliyor. Diploma puanlarıyla da elektrik, elektronik teknolojisi, motorlu araçlar teknolojisi ve kimya teknolojisi alanlarından birini seçebiliyor. İlçelerden ve köylerden gelen öğrenciler için İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okulların yurtlarında barınma ihtiyaçları karşılanıyor. Öte yandan okulda ihtiyaç duyulan motor ve kimya alanlarına yönelik atölye yeni dönemde hizmete girecek. İtfaiye bölümünde okuyan öğrencilerimiz dördüncü sınıfta belediye itfaiyesinde stajlarını yapabiliyorlar. Diğer bölümlerde okuyan dördüncü sınıf öğrencilerimiz işe, odamıza kayıtlı işletmelerde stajlarını yapabiliyor. Biz de Isparta Ticaret Sanayi Odası olarak mezun olan gençlerimizin iş hayatına katılımı süresinde her zaman destekçi olacağız ve üzerime düşeni yapacağız.
Bu kapsamda tercih yapacak olan öğrencilerimizi her geçen gün kendini yenileyen, teknolojiye ayak uyduran ve eğitim kalitesini artıran Isparta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne tercih etmeye davet ediyorum.